Yo, chat, why this game so fun, chat?
Bu adam kim ve nasıl bu kadar ünlü oldu? Neden yayınlarını yüz binlerce kişi izliyor? 3 günde 8 milyon yayın izlenmesi mi? 7 günde 9 milyon, 1 günde 2 milyon, 10 günde 8 milyon. Bu adamı çoğunuz tanıyorsunuzdur ama tanımayanlar için tüm hikayesini, kim olduğunu ve nasıl bu kadar popüler olduğunu anlatacağım. Ancak bu serüvende bana destek olursanız çok mutlu olurum. Tek yapmanız gereken kanalıma abone olmanız ve videoyu 4000'den fazla beğeni atmanız. Çok kısa sürüyor ve beni ciddi anlamda motive ediyor bu. Eğer bu dediklerimi yaptıysan çok teşekkür ederim. Her şey hazırsa tüm hikayeyi başından sonuna kadar anlatmaya başlayalım. Hikayemiz Speed'in ilk yayınlarıyla başlayıp ünlü olduğu yayınlara doğru gidecek ve insanların neden ona ilgi gördüğünü anlatacağım. Bu yüzden videoyu sardırmadan izleyin. Hikayemiz ilk başta NBA 2K18 tutkunu bir gencin videosunu atmasıyla başlıyor. Bu gencin adı Darren Watkins Jr. YouTube'da iShowSpeed ismiyle geziyordu bu genç. Normal bir şekilde 2K18 videosu atan normal bir insandı. Aynı zamanda kendisi bir Fortnite bağımlısıydı. NBA'in yanında Fortnite videoları da çekiyordu. Ama bu videolarında ne sesi vardı ne de görüntüsü. Ama bir süre sonra kendisi kamera açtı, yüzünü gösterdi ve sesini de sundu izleyicilerine. Videolarında genellikle üst kıyafet giymiyordu. Video çekmesinin yanı sıra sürekli yayın da açıyordu. Bunlar yine aynı şekilde Fortnite ve NBA 2K18 yayınlarıydı. Kendisi azimli bir şekilde az kişi izlese de yayın açmaya, video çekmeye devam etti. Her YouTuber'ın bir patlama noktası olur. Onunki de yaklaşıyordu. Bu arada hazır konusu geçmişken kısa bir bilgi geçeyim sizlere. Eğer şu an izlediğiniz bu kanala, yani benim kanalıma yeni katıldıysanız ya da ilk kez videomu izliyorsanız kısaca bahsedeyim size kendimden. Ben oyun, oyun hikayesi, gerçek hayat ve bu tarz hikaye içerikleri üreten biriyim. Kanalda yeniysen yerini kap derim. Abone ol ve videoya like at. Attıysan devam edelim. Speed azimli bir şekilde yayınlarına devam etti ve yavaş yavaş abonesi de arttı. Yayınları daha fazla izleniyordu. Kısa kısa attığı videolar da izleniyordu. Ve zamanı gelmişti. Speed bir yayınında oyun oynarken rage geçirmişti. Yani aşırı sinirlenmişti ve garip grup hareketlerle bağırıp çığırmıştı. Tabi insanlar durur mu? Hemen bu bağırmaları klip alıp klipleri ve tepkileri TikTok'a atmışlardı. TikTok'ta bir anda deli bir ün kazanmıştı Speed. Bunun kanalına etkisi oluyordu çünkü insanlar kısa videolar izlerken bir anda bağırıp çağıran bir komik bir adam görüyordu. Komik duran bir adamı görüyorlardı. Sonra teknik olarak kim olduğunu merak edip kanalı arıyorlardı ve abone oluyorlardı. Speed bu yönden hafif patlamayla başlamıştı. Kısa sürede 1 milyon abone ulaştı Speed. Bakın kimlerin kimlerin yıllar uğraşıp 1 milyon aboneyi zor gördüğünü gördüm ama bu adam çok hızlı 1 milyon oldu. Hatta 1 milyon abone olma yayınında tam 1 milyon olacakken aboneleri onu trollemek için bilerek abonelikten çıkmıştı. Bunu gören ve gülen insanlar başka insanları da gülmesi ve izlenme kazanmak için TikTok'a attılar. Speed'in klipleri TikTok'ta ve Shorts'larda geziyordu. Tabi bu Shorts'lar ve bu TikTok'lar yine patladı ve komik görünen Speed'i takip etmeye başladı insanlar. Speed'in anlık izlenmeleri 10.000'den 20.000'lere 30.000'lere çıktı. Speed yayınlarında farklı farklı oyunlar oynuyordu ve bağıra çağıra tepkiler veriyordu. Bunlar da onu çok ünlü ediyordu. Kısacası şebeklik yapıyordu. Bunu gören gülen insanlar da TikTok'a atıyordu bu kesitleri ve Speed daha da ünlü oluyordu. Daha çok kitle kazanıyordu. Hani linç edenler oluyordu ama her YouTuber'ın yaptığı gibi takmıyordu Speed.
Bilgilerini paylaşmışlardı. Bir sürü şey başına gelmişti ama Speed devam etti. Ve Speed bir anda şarkı çıkardı. Do the Booty adındaki bu şarkıyla 6 milyon falan izlendi. Diğer yayıncılar falan tepki videoları çekti. TikTok'ta kesitler gezdi. Speed'i kendisinden çok TikTok kesitleri, yayıncı tepkileri ünlü ediyordu. Speed yine yayınlara devam etti ve kısa süre sonra tekrar şarkı çıkardı. Bu şarkı öncekinden daha iyiydi ve yine aynı senaryo döndü. Kat kat fazla izlendi, kat kat fazla ün aldı ve Speed yayınlarında bağırıp çağırmaya devam etti. Şebeklik yapıyordu, insanlar gülüyordu. Dediğim gibi insanlar farklı kişilikleri görünce garip bir şekilde tutuluyordu. Speed gibi durduk yere rage geçiren, aşırı tepkiler veren, saçma sapan hareketler yapan komik bir adamı bulduklarında direkt takip ettiler mantıken. Speed diğerlerinden farklıydı. Farklı tepkiler veriyordu. İstediğini söylüyordu yani adam. Her neyse. Yavaş yavaş Speed'in yayın izlenmeleri düşmeye başlamıştı. Çünkü kendisi sürekli tekrar ediyordu yayınlarında. Omegle gir, oyun oyna, Omegle gir, oyun oyna. Speed bir süre sonra tekrardan şarkı çıkardı. Shake. Shake şarkısı da 100 milyondan fazla izlendi. Benim en sevdiğim şarkısı bu şarkısı. Telif yemek istemiyorum ama gidip dinleyebilirsiniz YouTube'dan. Şu anda Shake şarkısı 100 milyondan fazla izlendi. Hatta şu an 150 milyon. Üstüne bir de bağırmalı çağırmalı rage'li yayınlar yaptı ve bunlar TikTok'a düştü. Sürekli Speed'in klipleri ünlüydü. YouTube'a aratırsanız Speed'in ünlü olduğu kesitler diye, Speed'in ünlü olduğu klipler diye bir sürü video var YouTube'da. Bakabilirsiniz, dediğimi daha da iyi anlayabilirsiniz. Klipleri onu ünlü ediyordu. Sonra bu klipleri gören insanlar da Speed'in kanalına giriyordu. Speed bir süre sonra mobil oyunlar oynamaya başladı. Tom oynadı, Angela oynadı ve Ben. Oyunun amacı çok basitti. Koltukta oturan Ben'e mikrofondan soru soruyorsunuz. O da size karşı tepki veriyordu. Evet ya da hayır. Yes. No. Speed bu oyunu yayında oynadı. Irkçı espriler yaptı, ırkçı sorular sordu, komik sorular sordu falan filan derken bunların klipleri yine YouTube'a ve TikTok'a atıldı. Platformlarda güzel bir şekilde yayıldı ve Speed daha da fazla izlenmeye başladı. Demiştim ya, ırkçı söylemlerde bulunuyordu. İnsanlar N-word kullanılmasına karşı garip bir şekilde ilgi duyuyordu ve adamı izliyordu yani. N-word kullandı diye abonelikten çıkmıyordu. Aksine abone oluyordu. Çok garip bir şey. Aşırı garip gerçekten. Speed ve Ben meme'i bayağı popülerdi. Ama Ben meme'inin de bir sonuna gelmesi lazımdı. Sürekli ben, ben, ben bir yere kadar yani. Speed ilerleyen yayınlarında bir klipte daha da ünlü oldu. Yayınında Speed'e bir bağış geliyor. Bağışta hangi futbol oyuncusunu destekliyorsun yazıyor. Speed de Ronaldo, SUWİİİ diyor. Yine bu klipte viral oluyor. Bu klibin viral olmasının üstüne Speed bu olaya özel şarkı çıkarıyor. Boom. 10 milyondan fazla izlenme. Speed 10 milyon aboneden fazla ulaşmıştı çoktan. Şimdi size bir şeyden bahsedeceğim. Speed bir yayınında Pikachu fişekleriyle evin içinde fişek yakıp evini yakmıştı. Hadi bir izleyelim.
Hayır, başına bir şey gelmemişti. Ama iki farklı yere çekilebilir bu konu. İnsanların bir kısmı bunu komik bulabilirdi veya insanların bir kısmı çocuk olduğu için izleyenlerin çocuklara kötü örnek olmuş olabilirdi. Sizce hangisi, yorumlarda belirtin. Speed bu konular yüzünden çok kez cancellanmaya çalışıldı. Cancellanmak işte piyasadan sildirtmeye çalışmak anlamında oluyor. Kadınlarla dalga geçtiği Valorant klibinden ve tanınmış bir kişiye hakaretlerin bulunduğu klibinden çoğu kez Speed cancellanmaya çalıştı. Ama başarılı olamadılar. En büyük cancel olduğunu düşündüğüm yayın da yakın zamanda gerçekleşti. Speed sahte çekiliş yaptı. Speed sahte Ronaldo ile troll bir yayın yaptı. Bu yayının amacı Ronaldo ile karşılaşmaktı. Ama Ronaldo tabii ki sahteydi, bu troll. Bu yayına bir tane kripto projesi sponsordu. Ama sıkıntı şu ki bu proje dolandırıcıların projesiydi. İzleyiciler bunu bağışlarla, metinlerle Speed'e iletti ama Speed bunları reddetti. Chat'ten bile banlattı yani dolandırıcı yazanları. Sonra kendisi yayından sonra tepki görünce ve gerçekten sıkıntıya girince özür diledi. Bilerek mi yaptı bilmiyorum ama çok hatalı bir hareketti bu. Tabii ki yine cancellanmadı yani. Kendini kurtardı. Sonuca bakmak lazım yani. Peki Speed şu an ne durumda? Yayınları 100 bin izleniyor. Arada bir vlog videoları atıyor. Mr. Beast'in düzenlediği videolara gidiyor. Mr. Beast demişken bu arada önceki videomu izlemeyi unutmayın. Sağ üstteki i butonunda çıkmıştır. Dünya Kupası'nın çeyrek finaline katıldığı yayınlar açıyor. Ve daha da fazlası. Kendisi Dünya Kupası ile alakalı şarkı bile çıkardı. Benim en şaşırdığım şey IRL tarzında yaptığı yayınlar da var. Bu yayınlarda sokakta falan geziyor, bağırıyor, çağırıyor ve utanmıyor. İşte özgüven <laughs> dediğim budur. Ayrıca Speed yayınlarında Türkiye'yi savunduğu, Müslümanlıkla alakalı dini şeyler söylediği kliplerinden dolayı Türkler tarafından da ayrı seviliyor. Instagram'da falan bir sürü klibini görmüşsünüzdür. Fark ettiyseniz Speed'in ünlü olmasının ana sebebi klipler. Yayınında verdiği tepkiler ve bu tepkileri klip alıp sosyal medyada paylaştıkları videolar yani. Çok güzel bir cümle kurdum gerçekten. YouTube üzerinden de 300 bin dolardan fazla para kazandığını düşünüyorum Speed'in. Ve YouTube'un bu adamı hiçbir şey demediğinden ötürü de YouTube'a şaşırıyorum. Ufacık şeylere sarı dolar atarken, kısıtlama atarken bu adam N-word kullandığında ya da herhangi bir sıkıntılı söz söylediğinde hiçbir şey olmuyor. Bakın olsun demiyorum ama ona atmıyorsan bize niye atıyorsun yani? Her neyse. Speed'in YouTube'a başlama ve devam etme hikayesi bu kadardı. Eğer Speed'i sevmiyorsanız bunu yorumlarda belirtin. Seviyorsanız da belirtin. Speed'i sevmiyorsanız hikayesini anlattım diye bana yorumlarda sövmeyin yani. Bu tarz videoları seviyorsanız like atmanız ve abone olmanız yeterli. Bir sonraki video Minecraft ya da Five Nights at Freddy's olacak. Lütfen kanalımda yeniyseniz o videolara da göz atın. Eminim seveceksinizdir. Cuma günü Five Nights at Freddy's kanallarıyla birlikte Rubin Quick, Virajlı, The Farlander, Scuba, ben, FNAF 1'den FNAF 5'e kadar oynanış videoları atacağız. Ayrıyetten yakın zamanda yapacağım bir deneyeceğim bir Minecraft serim de var. Normal Minecraft Survival oynayacağız ama böyle ayrı şeyleri olacak. İlerleyişine göre hikaye eklenecek ve karlı dağlarda başlayacak hikayemiz. Her neyse, destek olduysanız kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Son videoyu izlemeyi unutmayın.